Bizim on iki Şubat Spor Kulübümüz bahsettiğiniz gibi pazar günü Siverek Belediyespor'la yapacağı müsabakada hiç hoş olmayan, tasvip etmediğimiz, sportmenliğe aykırı, ne insan, yaptıkları ne insanlığa sığar ne sportmenliğe sığar. Ben buradan Siverek Belediyespor'un bizim takımımıza karşı yapmış olduğu çirkin saldırıdan dolayı kendilerini kınıyorum. İnşallah böyle bir şeylerin bir daha yaşanmayacağı, yaşanmamasını spor adına temennide bulunuyorum. Takımımıza da geldik. Ee, biz takımımızın her zaman yanındayız. Biz hiçbir takıma burada hiçbir zaman kötü, yani seyirci açısından ufak tefek tezahüratlar olabilir ama saha içerisinde, saha sonrasında kendilerine gelip gitmesi konusunda hiçbir sıkıntı olmadan burada hiçbir sıkıntı olduğunu hatırlamıyorum. Ee, sportmenle de bu yakışır. İnşallah bundan sonra da böyle şeyler olmaz. Ee, ben takımımıza da hocamıza da geçmiş olsun diyoruz. Başarılar diliyorum. Ee, biz takımımızın yanındayız her zaman için.
Ben Mehmet Onur Gürbüz, AK Parti on iki Şubat Gençlik Kolları Başkanı olarak on iki Şubat ilçemizin güzel futbol kulübümüzü ziyaret etmek istedik. Bu münferit olay karşısında şehrimizde ve ilçemizde birlik beraberlik içerisinde olduğumuzu vurgulamak adına önemli bir ziyaretti. Sporcularımızın, hocalarımızın, kıymetli şehrimizin her zaman her koşulda yanında olduğumuzu, bu çirkin saldırıyı ne olumlu bir şekilde karşılamamız mümkün ne de hiçbir ahlaki çerçeveye sığdırmamız mümkün. Biz buradan e, depremzede oyuncularımızla, kıymetli şehrimizin enkaz altındaki daha doğru düzgün çalışamayan gençlerimizle birlikte bir müsabakaya gittiğimizde çok kötü bir e, üslupla, hareketle karşılaştık. Ben bunu kınıyorum. Hocalarımıza ve kıymetli takımımıza da bu süreçte şampiyonlukla taçlandıracaklarından hiçbir şüphemiz yoktur. Allah'ın izniyle de her türlü desteği vermeye hazırız.
Bu olay olsun hiç istemezdim. Oynayıp kazanmak, çünkü futbol aslında bir görsel bir oyun, tiyatro gibi, hiçbir farkı yok. Oynanması gereken, insanların izlemesi gereken bir oyun. Ben oynanmasını çok isterdim. Maalesef oynanmadı e, ve üzücü şeyler yaşandı. Bunu bir sporcuların yapması daha da üzücü. Çünkü spor etiğine e, aykırı olan hareketler. Yani biz taraftarlardan çok sporculardan bunu gördük maalesef. Bu süreçte bizi yalnız bırakmayan e, bütün şehrimizdeki bütün herkese teşekkür ediyoruz. Bugün de bizi antrenmanımızı ziyaret eden A S K F Başkanımız Ekrem Karaoğlan'a ve gençlik kollarına çok teşekkür ediyoruz. Bu süreçte bizi e, her zaman aslında bu, şu bazen dağılmadan toparlanılmazmış. Bu süreç bana şunu gösterdi ki arkamızda bizi destekleyen birçok insan var ve bunlar e, temiz duygularla destekleyen bir sürü insan var. İşte maç gecesi Edeler grubuna teşekkür ediyorum. Geldiler, bizi orada karşıladılar. E, ama keşke, keşke bu karşılaşmalar, bu birliktelikler futbol başarısıları olduktan sonra olsa, böyle üzücü olaylar olmadan e, sonra olsa yani.